Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iskambil kartlarıyla veya herhangi bir kartla sihirbazlık yapmayı göstereceğim. Bir tane sihirbazlık göstereceğim ve bunun nasıl yapıldığını da bu videoya gelecek 10 like'dan sonra göstereceğim. Yani başka bir videoda göstereceğim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar, isterseniz hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, elimde iskambil kartları yok. Kardeşimin böyle kartları var. Daha önceden almıştı. Onları kullanacağım şimdilik. İlla iskambil kartı olmasına gerek yok zaten. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle 21 tane kart seçiyorsunuz. Ben 21 tane kart alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 21 tane kart aldım. Hatta yarısını da buraya koydum, bakın. Şimdi arkadaşlar 21 kartın öncelikle üçlü gruplara ayırıyoruz hızlı bir şekilde. İlk önce bir tane kart tutmanız lazım. Mesela ben şunu seçtim. Bu neymiş? Keman. Kemanı şöyle koydum, karıştırıyorum arkadaşlar. Tamam. Koyuyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle böyle yapıyorsunuz. Bakın keman ortaya geldi. Hepsini yapıp Evet arkadaşlar, keman ortaya gelmişti. Şimdi sol taraftaki sırayla alıyorum. Tekrar böyle koyuyorum. Bir saniye. Evet. Şimdi tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar, keman bu sefer sağ tarafa geldi. Evet arkadaşlar, tekrar alıyorum bunları. Şöyle topluyorum. Aynı işlemi son bir kez daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Keman ortaya geldi arkadaşlar bu sefer. Gördüğünüz üzere. Hemen hızlıca koyuyorum. Evet. Bu yaptığım işlemi 3 kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar alıyorum. Keman ortaya gelmişti biliyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi biz kemanı tuttuk. Bakın sizin gözünüz önünde topladım kartları. 11. kart keman olacak arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız bu video online gelirse bir dahaki videoda bu sihirbazın nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.